Ak saçlı başını alıp eline, kara hülyalara dal anneciğim. O titrek kalbini bahtın yeline, bir ince tüy gibi sal anneciğim. Sanma bir gün geçer bu karanlıklar, gecenin ardında yine gece var. Çocuklar hıçkırır, anneler ağlar, yaşlı gözlerinle kal anneciğim. Gözlerinde aksi bir derin hiçin, kanadın yayılmış çırpınmak için. Bu kış yolculuk var diyorsa için, beni de beraber al anneciğim, al anneciğim.